Herkese selam. Bugün İrem Hanım'ın bir kepçek bir siparişini hazırlıyoruz. Bakalım ona neler çıkmış. İlk ürünüm yara bandı setiyle başladım. İki tane saten tokamızdan bir büyük bir küçük olmak üzere koyuyorum. Bir tane kitap ayrıcı ekliyorum. Bir tane sticker defterlerimizden kromili olanı ekledim. Ve desenli peçetelerimizden de bir tane ekliyorum. Bu arada kıskaç tokayı videoda göstermeyi unutmuşuz ama kıskaç tokamız da çıkmış. Onu da biz sonradan ekledik. Memo petlerimi koyarak devam ediyorum ürünlerime. Bir tane tipekslerimizden ekledim. Dağıtlı silgilerimizden de bir tane koyuyorum. Kapsül kalemlerimizden pembe renkli olanı ekliyorum. Ve fosforlu kalemlerimizden Hello Kitty'li olanı ekledim. Bir tane not defteri çıkmış. Onu da hemen ekliyorum. Ve bir tane de kromili mühürlerimizden ekledim. Boncuk bilekliklerimizden ekliyorum. Burada pembe renkte seçtim. Ve bir tane de muz tokamızdan ekledim. Son olarak bir tane terlik süsü çıkmış. Burada onun için ayıcıklı olanı seçtim. Ve hediye olarak bir tane küpe seti, bir tane kalem arkası süsü ve iki tane de kıskaç toka ekliyorum. Umarım beğenir. Ve son halde bu şekilde. Görüşürüz.